Nerede bro?
Çöz çöz.
Yeah. Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 2 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chill. I'm drunk in the mood now. 2 a.m. What you wanna do now?
Onu da attım. Onu da açtım.
Nade geldi. Bad nade.
Short alarm mutu kurdum.
Helal deep.
Bir tane daha var. Deep short'unu aldım.
Heaven.
Nice oğlum deep.
Orada.
Ay. Nice.
Helal oğlum 360.
Helal takım.
Zınk. Oğlum burada büyük bir fight dönüyor.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Ay!
Düşman yerde.
I need help on my. One here.
Burası.
One is hamam boys. One elbow. One lamp, one hamam.
Bir düşman kaldı.
Bir şeyden değil. Girmezler mi bana? Helal oğlum. Öldü. Helal lan.
Bak.
Hamam önü. Hamam önü. Hamam içi. Hamam içi.
Beyler ben çok iyiyim ya.
Short bende.
City geldi bir.
Cypher geliyor.
Öbürü.
Metalikte.
Bir düşman kaldı.
İnanmak başarmanın yarısıdır chat. İbrahim Çınar.
Site'ı aldıkları gibi kaybettiler ama Farklı site'a giderken ensesinden <laughs> yakalıyorlar Sam2'yi ve Aslan Maşadov.
kaçırmadı.
Çok iyi başlamıştı karşılaşmaya, biraz sessiz. O sessizliğini bozabilecek mi bakalım. İlk killini alıyor ama vurması gereken 3 oyuncu daha var. B önündeler. Artık 2 tane kaldı ve şimdi A site'e gönül rahatlığıyla gidebilir. Kimse yok. Bunu hissedecek mi? Bunun farkında mı bilmiyorum ama Spike'ı ilk hamlede kuracak. Tabii Aslan bu kadar vurduktan sonra üstüne gitmek de zor olacaktır.
Evet, Aslan Heaven'a çıkmayı tercih etti.
Ve şimdi drone hareketlendi Aslan. Bu roundu kazanabilir. Çok iyi pozisyonda. Drone'daki Sova'yı yakaladı. Teke tek pozisyon.
Kero.
Aslan.
Bunu aldım.
Bu da var.
Düşman
Ateş.
3.
Phantom Phantom.
Bir düşman kaldı. 4.
Koş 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 koş. Fena beyler. A'dayım ben.
Ben fake bir smoke attım oraya. Adam
Yük kalmadı.
Oy oy oy. Ben adamın peşinde. Oğlum ne oluyor lan?
Yerde kal.
Moruk hepsi o tarafta ya. Helal.
3. Ultim hazır. Bakın şimdi.
Sollarda var. Sollarda var. Altın altı aşağı. Aşağı lan.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ah be, bir tane CT var.
Kör oldum ya. Üst var.
Helal.
Karşında bir tane daha var.
Helal oğlum be.
Canla kendini.
Canım yok ki.
Var ya.
Kanka can bas kendine.
Alarm botu çıktı.
Arka
arka arka. Biri garaj.
Bir düşman kaldı.
Last garaj. At ace'ini.
Helal.
Kanka 5 canım var. Öldüm ama.
Bir düşman kaldı.
Ace atmayanı
Enemy spotted.
Killjoy DC 2v2.
Yeah.
Spike planted. One enemy remaining. Oh! Spike yerleştirildi.
Aslan yanına geliyorum. Aslında cross söyleyeyim mi size? 4-3-2.
Kapatalım.
Şey açık. Kalınlık açık.
Diye bakıyorum.
O ne oğlum, öyle suçtu.
Bir düşman kaldı.
Oy! Neler neler.
Neler neler neler.
Diyorsun sen ya. <laughs> Açıldı biri.
Emin misin açıldığına?
A yok kanka.
Ay açılmış olabilir kuzen, beni vurdu.
A var.
Bir de öldü abi.
Helal. A gidin lan. Tek lan B'de. A gidin, A'dakiler kötü.
Short'tan koşuyorum.
Koştum. Drone'la.
Dikkat et.
Öldü.
Bir tane daha burada site'da.
Evet.
Tek adam.
Kanka ölmesene canım.
Öldü o da.
Bilinmiyor bu arada.
Heaven gelemez geçmek.
BT'deyim.
Kanka Heaven.
Arkan gelecek büyük ihtimalle kanka.
Aynen.
Tamam kanka, bir main tutuyorum onu.
Orada ulti açtı galiba.
Nice oğlum, nice.
Ne görecekler ki?
Nice. Okay, pop off.
One heaven tag.
Okay.
Kim ya?
Spike düştü.
Tam kafadan.
Oğlum yine eko bunlar.
Çaktım.
62 vurdum şeyin altında ya. Aynen oranın altında kanka orada.
City'ye sızacağım.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Bu da
Çanta yolda.
Son 30 saniye.
Gel aya gel.
Çanta yolda.
Oğlum Spike nerede?
Şurada. Spike orada.
Spike bende. Düşman görüldü.
Gel abi zorlama, bakıyorum. Zorlama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam tutuyor.
Yiyeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş kısıtlanıyor.
Neredelerdi Kuzey?
Ya vardı.
Her yerde var kanka ya bunlar.
Baksana ya.
Nasıl harita oğlum ya?
Yük kalmadı ki. Son 30 saniye.
Bilmiyorum ki timingleri ama.
Git git şuradan uçağın içine gir kanka ha, buradan git.
Yol
Spike yerleştirildi.
Oraya in.
Oğlum çok fazla spot var.
Bir düşman kaldı.
Oy. Diğer low HP'di kanka galiba.
O tepende geldi bak kanka o.
Helal
Oy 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 oy. Aman aman.